Merhaba arkadaşlar. Dün Bade'nin çok istediği bir set vardı. Marketten onu aldım. Sürpriz yapacağım ona. Bakalım tepkisi nasıl olacak. Bayağı malzeme var içinde. Evet, şimdi sürpriz zamanı. Kızlar gözlerinizi kapatın. Kapattınız mı? Şimdi bir kutu senin önünde. Bir kutu senin önünde.
Açalım mı?
Aç bakalım gözlerini.
Slime yapma malzemeleri.
Evet, şimdi içindeki malzemeleri bir çıkarın bakalım.
Bu neymiş? Hazır bulemler.
Kap çıktı bir tane.
Tamam, malzemeleri karıştırmayın, birbirine ayrı ayrı koyun. O karıştırmak için.
Şöyle göstereyim.
Tane çıktı. Boyalar da var.
Kap.
Ölçü kabı.
Evet.
Bir tane de bu slime için özel şey var.
Şöyle kız.
O kağıdı ben alayım, size tarif edeceğim.
Evet. Bir tane daha var ama bu sıvı hali.
Şu ne?
Ölçü kabı.
Ana boya da var içinde arkadaşlar.
Evet, gıda boyası var.
Süs şeyi de var, süsleme.
Bir de süslemek için malzeme var.
Evet.
İki tane boyamız var.
Benimki pembe ve çıktı.
Senin içinden kap çıkmadı mı? Tamam. Şimdi o kapları bana verin. Ben size başka kap vereceğim. Çünkü o kaplar çok küçük.
Anne saçı boyamak için kullanabilirsin bunu.
Sıkıntı yok.
<laughs> Biz bunu kullanırız.
Sonra bakarız. Çatalınızı kullanacaksınız zaten. Bu senin.
İlk defa slime yapacağız.
Evet, ilk defa yapacaksınız ve sen dün çok istemiştin. Ama nedense hep oyun jeli alıyoruz.
Evet.
Hiç slime bulamadık.
Evet.
Evet.
O yüzden.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Bunu mu koyacağım?
Evet, onu koyacaksın.
Hepsini mi katacağız?
Bir bak bakalım önce, bir koy hepsini.
Evet.
Simimi ilk önceden <laughs> koydum.
Hepsini koyacağım.
Koy bakalım.
Ama kamera şeyinde, yani kamera bittiğinde bence yapmam.
Gösteririz arkadaşlara.
Sık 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 sık. Kocaman bir slime olsun. Hadi bakalım.
Evet. Bakalım nasıl olacak.
Şimdi kıvamlaştırıcıyı ben koyacağım.
Tamam.
Çünkü siz koyduğunuz zaman ayarı kaçabilir.
Bence de, çünkü boşu boşuna gitmiş olur.
Evet, onu koyduk. Şimdi ben bunu ufak ufak döktükçe Bade, sen de karıştıracaksın, tamam mı? Hadi bakalım.
Karıştırıyorum.
Hepsini bitirdim.
Karıştırmaya başla.
Ama bu su.
Tamam, şimdi işte kıvam alacak. Sen hızlı hızlı karıştır.
Ellerim sim.
Karıştır, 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 karıştır.
Hepsini mi dökeceğiz?
Evet, hepsini dökeceğiz.
Bu yapışan simlerden.
Sen karıştırmaya devam et. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hepsi slime'a girer zaten.
Sen bekle bizi.
Ben de kaşığı vereyim.
Bence.
Ben bununla ufak ufak uğraşamayacağım şu anda. Şöyle yapacağız.
Ama çok.
Oje edeceksin hepsini.
Sıvı zaten. Karıştır, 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 karıştır.
Uy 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 uy.
Evet. Bir süre elini sürmeyeceksin. Sadece çatalla karıştıracaksın, tamam mı? İyice slime kıvamı alana kadar. Tamam mı anneciğim?
Hı hı.
İyice karıştıracaksın. Hadi bakalım. Seninki de geliyor şimdi. Karıştırmaya başla.
Evet arkadaşlar. Oluyor.
İyice karıştıracaksın. Hızlı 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 hızlı. Hadi bakalım. Karıştırmaya devam.
Kiminki daha güzel olacak bakalım.
Hızlı karıştır Beren. Beren. Heh. Aynen. Hadi bakalım. Kol kuvvet. <laughs> Kimin slime'ı daha güzel olacak? Hadi bakalım.
Ay. Oo!
Haydi bakalım. Bu arada benim de her yerim slime oldu.
Biz önceden de yapmıştık bir tane.
Çünkü
Evet.
olacak mı olmayacak mı diye sonra olmuş.
Göstereyim
Yaptık.
Denedik ama
arkadaşlar.
Oldu.
şöyle bunu buraya koyduk. Bunu denedik.
Benimki de böyle.
Oldu.
Şimdi büyüğünü yapıyoruz.
Şimdi büyüğünü yapıyoruz. O yüzden biraz.
Ayakta karıştıracağım da.
Tamam, ayakta karıştır. Daha fazla güç olacaksa hiç sıkıntı değil.
Anne şura boya olmuş şura.
Boyaları dökmeyin yeter.
Bir de simleri.
Aa, çok güzel oldu.
Evet.
Ben önceden simim bitmişti.
Şimdi iyice kıvam alana kadar yapıyorsunuz. Ondan sonra rengini sonra önce bir kıvam alsın iyice.
Ay koyuyorum. Bakacağız. Arkadaşlar bizim tipimiz gözükmesin.
Birazcık aşağı inmeniz lazım ama vücudunuz gözüküyor sadece.
Benimki kıvamına gelmiştir bence ya.
Geldi ama kıvamı gelmiş gibi gözüküyor.
Biraz daha karıştırın.
Biraz daha karıştı.
Gelmiş.
Evet, oldu bak bu sefer. Şimdi rengini koyuyorum. Hazır mısın?
Aa, bu kadar mı?
Evet. Bir diğeriyle de karıştıracağız ya annem daha.
Ama diğeri belki olmaya da mı?
Yok yok, oldu o da. Bade seninki de geliyor.
Olmuş.
Tamam.
Ama güzel oldu. Pembe gibi oldu benimki şöyle.
Şimdi diğeriyle karıştıracaksın ya, rengini verir.
Diğeri kıvamı oldu mu acaba?
Çok güzel.
Oldu oldu. Onu artık alabilirsin oradan.
Tamam. İyice
Elinle yoğura yoğura kıvam verebilirsin.
Tamam birkaç.
Koy bakalım.
Hepsini boyayacaksın.
Sen bilirsin.
Anne şu boyaları şey için kullansak olur mu?
Açamadım.
Ne için?
Resim için falan.
O resim için kullanılmaz annem. Birazcık aşağı inmen lazım yalnız. Gözükmüyorsun.
Bana da biraz katsın.
Bu hangi renk?
Yeşil.
Benimki mavi. Et pişirmiş gibiyim. Bak.
Evet, onu artık masanın üstüne alabilirsin Bade.
Et gibi. Tamam, simler biraz daha yoğunlaşsın. Ondan sonra alacağım çünkü şey olmasın.
Elinle yoğurabilirsin ama.
Hı hı.
Ben kabın içinde yoğuracağım şimdi.
Tamam.
Böyle yap şeyleri çok severim.
Biliyorum çok sevdiğinizi.
Evet arkadaşlar.
İyice kıvam vereceksin şimdi onlara.
Şimdi dökebilir miyim o şeyi?
İyice bir kıvam alsın ondan sonra.
Neyi dökeceğiz? Aha.
Mavi kaptakileri.
İnşallah olmuştur ama.
Bence oldu. Aynen bak. Güzelce yoğurmanız lazım.
Bu da oldu. Bu sefer başardık.
Olmuş.
Bu sefer başardık.
Arkadaşlar bu da olmuş.
Normal slime'lardan daha güzel bence el yapımı. Biz tekli bulamadığımız için setli bulduk. Ama belki tekli de bulabiliriz.
Bir sonraki videolarda tıraş köpüğüyle falan da belki yapabiliriz. Deneyeceğiz. Badeciğim otur annem.
Olursa tabii.
Onu artık masaya alın. Ver bakalım bana.
<gasps> Seninki çok güzel olmuş.
Ver şunu bana, ben şu simleri bir şey yapayım. Bu artık bizim slime kabımız olsun.
Evet.
Al bakalım.
Çok güzel.
Demek ki neymiş? Hepsini koymamız gerekiyormuş.
Evet. Biz yanlış yaptık.
Şunları da al istersen.
Koyuyorum bunu da.
Yani şunun hepsini koymamız gerekiyor.
Hepsini.
Tam kıvamını almak için. Biz yarım yarım koyduk. Kıvam aldıramadık.
Ve olmadı. Herhalde biz yanlış yaptık ama kocaman bir slime oldu.
Olmadı. Evet.
Oynayabilir miyiz artık?
Bence oynayabilirsiniz.
Şunu koyacak mıyız?
Bozabilir mi? Bilemedim.
Bozar ya.
Bir bakayım.
Bu da bence.
Yok, karıştırabilirsin.
Yok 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 yok. Yok, ikinci slime
Yok anneciğim.
Anne.
Olmuş olmuş.
olsun.
Al.
Benimki de ama.
Karıştır.
Aa, istemiyorum ben bunu ama.
Tam karıştırabilirsin. Diğeriyle şey olursa.
Evet, çok büyük oldu arkadaşlar.
Evet, kocaman oldu bak.
Hep izliyorduk bunları. Şimdi bunları biz kaldıralım, oynayışımızı gösterelim bence. Evet. Evet, topladık ve böyle kıvama geldi benimki.
Benimki de.
Şimdi <laughs> baloncuk yapacağız. Yapabilirsek eğer bundan.
Berat seninki çok güzel.
Bu arada benimki biraz et gibi oldu ama. Şöyle.
Şimdi sese bakın arkadaşlar. Şöyle.
Wow!
Ben eğer böyle evet,
Kıvamı güzel oldu değil mi?
Evet.
eğer böyle slime videoları gelmesini istiyorsanız kanala
Harika.
Bakın şimdi.
abone olmayı ve yorumlara
Bekle Beren.
Şimdi en büyük balonu kim yapacak?
yazınız.
En büyük balonu yapana bir hediyem var.
Ne?
Hediye mi?
Evet, hadi bakalım.
Ne zaman?
En büyük balonu yapana.
Ma yani bu balon büyük.
Bir dene bakalım.
Bilemiyorum.
Olmadı.
Deneye deneye saçına slime yapıştı.
Yok olsun. Şurada yapışanlar var, onları da yapışalım.
Evet,
Birinci
Vay,
yaptım.
balon.
güzel.
Sıra ben.
Kaç puan verdin?
10.
100 üzerinden 10.
Oo! Ya.
Harika.
<laughs>
Patlatma. Ben arkadaşlar bakın. Simler var. Anne bak.
Evet, simler uçuyor gibi değil mi?
Patlatayım mı?
Aa, ben daha büyük yaptım.
Uhu!
Patlatıyorum.
Patlat bakalım.
Ay! Hediye nerede? Hani?
Sürpriz.
Hadi. Ne zaman?
Hadi yap bakalım balonunu.
Ben yaptım.
İki tane mi yapacağız bana?
En büyük balonu yapan kazanır.
Ya.
Olmadı.
Sıra Beren'de.
Kıvamını yapıyorum. Ve açıyoruz, açıyoruz. Olmadı.
Yırtılıyor.
Yatılıyor.
Neyse hadi yapın bakalım.
Çok güzel arkadaşlar.
Evet, şimdi sesi dinleyin. Ben yapayım. Ben ikimiz yapalım, tamam mı? 1, 2, 3.
Arkadaşlar böyle video gelmesini istiyorsanız yazınız ve kanala abone olun, bildirimlere basmayı unutmayın.
Yorumlara Evet.
Ay. Böyle güzel videolar çekeriz.
Evet. Ve en çok izlenen şeyler yorumlara yazabilirsiniz.
Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Hiç yazmıyorsunuz. Biz yorumlara bakıyoruz ama yazmıyorsunuz.
Hiç utanmanız.
Evet.
Şimdi baloncu çıkartırız. Kim yapıyor?
Ben.
Şimdi hadi yap bakalım balonu.
Tamam.
Ben.
Beren sen yap. İlk önce. Bir daha yap.
Olmadı.
Bir daha.
Tamam.
Ben yapıyorum. Bari sen yap. Evet, oldu.
Harika.
Sıra ben yapacağım.
Tamam. Sen de yap balonunu.
Ben yaptım.
Sonra ödülünüz geliyor.
Ben yapamıyorum ama.
Hadi bir daha bir dene.
Su gibi. Küçük baloncuk çıkarsın.
İstediğin zaman büyük de yapabiliyorsun. Hadi bir daha dene.
Bak şöyle yap. Şöyle uzat, genişlet, at.
Evet, genişlet, at.
Yani bu kadar zor değil. Kolay. Uzat.
Evet, olacak bak. Vay, çok güzel. Şimdi hiçbir zaman ayrım yapmadım sizin aranızda. Gene yapmayacağım. İkinize de birer ödülüm var.
Ne?
Bu senin.
Teşekkürler.
Bu da senin. Herkesin sevdiği gibi.
Teşekkür ederim.
O zaman afiyet olsun. Videomuzu kapatıyoruz.
Evet.
Hemen de ısır, kaçırma sakın.
<laughs> Kanala abone olmayı, bildirimlere basmayı unutmayın ve yorumlara slime ile ilgili şeyler yazın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.